Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Türk İslam Devletleri ile kaldığımız yerden çalışmalarımıza devam ediyoruz. İsterseniz hiç beklemeden birinci soruyla başlayalım. Şehirlerin şahı olarak bilinen şehir hangisidir? Şehirlerin şahı ünvanı verilen şehir Semerkant'tır arkadaşlar. Semerkant eşittir şehirlerin şahı. İkinci sorumuz, Emevilerin izlediği ırkçı politikaya ne denir? Emevilerin izlediği ırkçı politikaya Mevali politikası denir arkadaşlar. Biliyorsunuz Emeviler ırkçı bir politika izliyor. Abbasiler daha ılıman bir politika izliyor diğer milletlere karşı. Diğer sorumuz, Türklerin Müslümanlarla olan ilk ilişkileri hangi halife döneminde başlamıştır? Türkler Müslümanlarla ilk kez Hazreti Ömer döneminde ilişkilere başlıyor arkadaşlar. Devam edelim. Güzel bir soru. Yöneticisi ve halkı tamamen Türktür bu devletin. Yöneticisi ve halkının tamamının Türk olduğu devlet Karahanlardır arkadaşlar. Karahanlar'da yöneticiler de Türk, halk da tamamen Türktür. Diğer sorumuz, ilk Türk İslam Medresesi hangisidir? İlk Türk İslam Medresesi'nin ismini soruyoruz arkadaşlar. Cevabımız Semerkant Medresesi. İlk Türk İslam Medresesi Semerkant Medresesi'dir. Diğer sorumuz, Karahanlı Devleti'nin kurucusu kimdir? Karahanlı Devleti'nin kurucusu Bilge Kül Kadirhan'dır arkadaşlar. Bilge Kül Kadirhan Karahanlı Devleti'ni kurmuştur. Afrasiyap olarak bilinen Türk devleti hangisidir? Afrasiyap olarak bilinen Türk devleti Karahanlardır arkadaşlar. Karahanlar Afrasiyap olarak da bilinmektedir. Diğer bir sorumuz, güzel bir soru. Orta Asya'daki ilk Müslüman Türk devlet hangisidir? Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti hangisidir? Orta Asya'daki ilk Türk devleti deseydi Asya Hun Devleti diyecektik. İlk Müslüman Türk devletini soruyor arkadaşlar. Cevabımız Karahanlılardır. Peki Orta Asya'daki ilk Müslüman Türk devleti Karahanlar dedik. Peki ilk Türk İslam devleti hangisidir deseydi? İlk Türk İslam devleti İtil Bulgarları demiştik. Burada Orta Asya'daki ilk Müslüman Türk devletini soruyor. Karahanlılar. Gaznelilere geçiyoruz arkadaşlar. Gaznelilerin kurucusu kimdir? Gazneli Devleti'nin kurucusu Alp Tigin'dir arkadaşlar. Bu Yılını tam hatırlamıyorum ama KPSS Sosyal Bilgiler alan sınavında çıkmıştı arkadaşlar. Alptigin Gaznelilerin kurucusudur. Peki Gazne Devleti nerede kurulmuştur? Gazne Devleti bakalım nerede kurulmuş? Afganistan'da arkadaşlar. Afganistan'da kurulmuş, yani kurulduğu yer itibariyle halkı Türk değil arkadaşlar ama kurucusu Türk. Bu yüzden çok da yaşamamıştır. Niye? Kurucu Türk, yaşayan halk Türk değil. Bu da erken yıkılmasına sebep olmuştur arkadaşlar Gazne Devleti'nin. Buna benzer bir devletimiz daha var. Onu birazdan göreceğiz. Başka bir sorumuz, yine güzel bir soru. Padişah unvanını kullanan ilk yönetici, ilk hükümdar kimdir? Padişah, yani Osmanlılar padişah unvanını kullanırdı. Padişah unvanını kullanan tarihteki ilk yönetici kimdir? Alptigin'dir arkadaşlar. Alptigin'e ne demiştik? Gazneli Devleti'nin kurucusuydu Alptigin. Aynı zamanda padişah unvanını da kullanan ilk kişiymiş. Peki Gaznelilerin en parlak dönemi hangi hükümdar dönemidir? Gaznelilerin, Gazne Devleti'nin en parlak dönemi herkesin bildiği üzere Gazneli Mahmut dönemidir arkadaşlar. Gazneli Mahmut döneminde Gazneliler altın çağını yaşıyor. Diğer sorumuz, az önce Alptigin padişah unvanını kullandı demiştik ilk kez. Peki sultan unvanını kullanan ilk hükümdar kimdir? Sultan unvanını ilk kez Gazneli Mahmut kullanıyor arkadaşlar. Gazneli Mahmut sultan unvanını kullanmıştır. Yine güzel bir soru. Gazneli Mahmut diyor ki sarayımın en değerlisi. Gazneli Mahmud'un sarayımın en değerlisi dediği bilim adamı kimdir? Cevabımız Biruni arkadaşlar. Gazneli Mahmud'un sarayımın en değerlisi dediği şahsiyettir Biruni. Başka bir soru. Gaznelilerin Selçuklular ile yaptıkları ve kaybettikleri 3 savaş hangisidir? Gazneliler Selçuklularla 3 savaş yapıyor ve bu 3 savaşı da kaybetmiştir. Bunlar Nesa, Serahs ve Dandanakan savaşlarıdır arkadaşlar. Nesa, Serahs ve Dandanakan savaşlarında Gazneliler Büyük Selçuklulara kaybediyor bu savaşlarda. Güzel bir soru, aynı zamanda genel kültür sorusudur arkadaşlar. UNESCO Afganistan'da Gaznelilerden kalan bir eser var. Bu eseri koruma altına alıyor. Bu koruma altına aldığı bu eserin adı nedir? Sorumuz budur. Cam Minare arkadaşlar. Cam Minare'yi UNESCO, Afganistan'da Gaznelilerden kalan Cam Minare'yi UNESCO koruma altına almıştır.
Devam edelim. Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucusu kimdir? Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucusu Tuğrul Bey'dir arkadaşlar. Tuğrul Bey Büyük Selçuklu Devleti'ni kurmuştur. Peki Büyük Selçuklu Devleti nerede kurulmuştur? Büyük Selçuklu Devleti bakalım nerede kurulmuş? İran'da kuruluyor arkadaşlar. Az önce bahsetmiştim. Gazne Devleti Afganistan'da kuruluyor. Halkı doğal olarak Türk değil. Büyük Selçuklular da İran'da kuruluyor. Yine halkı Türk değil. Kurucuları Türk, yalnız yönetilen halk Türk değil. Bu da yine Gaznelilerde olduğu gibi Büyük Selçuklu Devleti'nin az yaşamasına sebep olmuştur. Devam edelim. Yine Büyük Selçuklularla devam ediyoruz. Büyük Selçuklu Devleti'nin resmi dili nedir? Şimdi arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti az önce söyledik, İran'da kuruldu. İran'da kurulmasından dolayı resmi dili de Farsçadır. Yani Türkçe değil arkadaşlar. Büyük Selçuklu Devleti'nin resmi dili Farsçadır. İlk Selçuklu Medresesi nerede açılmıştır? İlk Selçuklu Medresesi nerede açılmış? Nişabur'da açılmıştır arkadaşlar. İlk Selçuklu Medresesi Nişabur'da açılmıştır. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı hangi hükümdara verilmiştir? Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı Abbas Halifesi tarafından kime verilmiştir? Bakalım Doğu'nun ve Batı'nın sultanı kimmiş? Tuğrul Bey'dir arkadaşlar. Tuğrul Bey'e Abbas Halifesi tarafından Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı verilmiştir. Fetihlerin babası anlamındaki Ebul Feth unvanı hangi hükümdara verilmiştir? Ebul Feth unvanı yani fetihlerin babası anlamına geliyor. Bakalım hangi hükümdara verilmiş bu unvan? Sultan Alparslan arkadaşlar. Sultan Alparslan'a Ebul Feth denmiştir. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı kime verilmişti? Tuğrul Bey'e. Devam edelim. Büyük Selçukluların en parlak dönemi hangi hükümdar dönemidir? Büyük Selçukluların en parlak dönemi Sultan Melikşah dönemidir arkadaşlar. Melikşah dönemi Büyük Selçukluların en parlak dönemidir. Devam edelim. Bizans ordusundaki Uzlar ve Peçenekler hangi savaşta saf değiştirmiştir? Bizans ordusundaki Uzlar ve Peçenekler hangi savaşta saf değiştirmiştir? Cevabımız Malazgirt arkadaşlar. Malazgirt Savaşı'nda Bizans ordusundaki Uzlar ve Peçenekler saf değiştirip Selçukluların tarafına geçiyor. Devam edelim. Malazgirt Savaşı'nda 1071 Malazgirt Savaşı'nda esir alınan Bizans komutanı kimdir?
Kimmiş? Romen Diyojen arkadaşlar. Romen Diyojen Malazgirt Savaşı'nda esir alınıyor. Devam edelim. Ortodoks Bizans'ın, biliyorsunuz arkadaşlar, Bizans devleti mezhep olarak Ortodoks. Ortodoks Bizans ilk defa bir savaşta Katoliklerden yardım istiyor. Ortodoks Bizans'ın ilk kez Katoliklerden yardım istediği savaş Malazgirt Savaşı'dır arkadaşlar. Malazgirt Savaşı'nın önemlerinden bir tanesi de budur. Ortodoks olan Bizans ilk defa Katoliklerden yardım istemiştir bu savaşta. Devam edelim. Türklerin Anadolu'ya yayılmaya başladığı savaş hangisidir? Diğer bir tabirle Türkler ilk kez Anadolu'ya ne zaman, hangi savaşta ayak basmıştır? Bu Malazgirt Savaşı'dır arkadaşlar. Malazgirt Savaşı'yla Türkler Anadolu'ya yayılmaya başlamıştır. Devam edelim. Bizans ile yapılan ilk savaş hangisidir? Bizans devleti ile yapılan ilk savaş Pasinler Savaşı'dır arkadaşlar. Pasinler 1048'de Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında oluyor Tuğrul Bey döneminde. Bu Malazgirt Savaşı'ndan önce arkadaşlar. Pasinler Savaşı Büyük Selçuklu ve Bizans arasında Tuğrul Bey döneminde. Bunun önemi Bizans'ta yapılan ilk savaş olmasıdır. Devam edelim. Celali takvimi kim adına ve kim tarafından hazırlanmıştır? Celali takvimi kim adına ve kim tarafından hazırlanmıştır? Arkadaşlar soruları genelde iki defa okuyorum. Bu biraz da size zaman kazandırmak amacıyla, yani soruları gördüğünüzde bir kısa bir düşünme payı vermek istiyorum size. O yüzden iki defa okuyorum. Bakalım cevabımız neymiş? Celali takvimi Melikşah adına hazırlanmış. Kim tarafından? Ömer Hayyam tarafından hazırlanmıştır arkadaşlar Celali takvimi. Geldik bu videodaki son sorumuza. Büyük Selçuklular hangi savaş ile kim döneminde yıkılmıştır? Büyük Selçuklu Devleti hangi savaşta yıkılıyor ve kim döneminde? Son hükümdarı kimmiş? Cevabımız Katvan Savaşı arkadaşlar. Katvan Savaşı'yla Karahitaylılara yeniliyor Büyük Selçuklular ve Sultan Sencer dönemidir bu arkadaşlar. Yani Sultan Sencer Büyük Selçukluların son hükümdarıdır. Katvan Savaşı'yla tarih sahnesine son veriyor. Büyük Karahitaylılar Büyük Selçukluları yıkıyor. Bu videodaki sorularımızın sonuna geldik arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.